Değerli hastalar, bugün kimler aşı tedavisi olamazın 5. konusu angiotensin converting enzim inhibitörü tansiyon ilacı kullanan hastalara niye biz aşı tedavisi almaktan çekiniyoruz? Son belirttiğim gibi Avrupa Alerji Akademisi ve Amerikan Alerji Cemiyeti veya Derneği'nin yayınları var bu konuda. Biz bu konuda ne kadar doğru yapıyoruz, ne kadar yanlış yapıyoruz? Bütün literatür taranarak bunlar tespit edilmiş ve herkesin kendi tecrübesi ortaya konulmuş çalışmalarla birlikte. Ben de kendi tecrübelerimden de bahsedeceğim ama şimdi şeyden bahsedelim önce. Şimdi alerji testi yaptık, alerji tanısı koyduk. Biliyoruz ki astımdan hasta kurtulacaksa aşı tedavisiyle kurtulacak. Doğru seçersek ve doğru aşı tedavisi yaparsak gerektiği dozda, teşhisimiz de doğruysa. Ama şimdi bu teşhisi, alerji teşhisi koyduktan sonra esas problemler başlıyor. Neredeyse 15-20'ye yakın kritere hasta uyuyor mu? Hastanın karı mı olur, aşı tedavisinden zararı mı olur? Bunları etüt etmek gerekiyor. Bu etüt içinde gerçekten bu konuda yoğun tecrübe gerektiriyor. Biz şimdi angiotensin converting enzimi inhibitörü, tansiyon ilacı kullanan hastalardan niye çekiniyoruz? Şimdi biliyorsunuz aşı arttırma dönemi var alerjide. Arttıra arttıra belirli bir doza ulaştıktan sonra hasta iyileşiyor. İyileştiği doza geldikten sonra da ara açmaya başlıyoruz. Fakat bu ilaç arttırma dönemi hızlı yapılırsa, hızlı olarak arttırılırsa yan etkiler ortaya çıkıyor. Burada basit yan etkiler var. İşte öksürük, aksırık, boğaz kaşıntısı, burundan akıntı, gözden akıntı gibi bunları çoğaltabiliriz. Bunlar hafif yan etkiler. Hatta nefes darlığı ve öksürük gibi onları da katabiliriz. Fakat ciddi yan etkiler var. Yani aşıyı yapıyorsunuz, 2-3 dakika sonra hasta tansiyon düşüp bayılıyor. İşte bu hastalar bizim için çok önemli. Çünkü anında bunlara müdahale etmek gerekiyor. Benim ofisimde bu duruma müdahale edecek ilaçlar enjektöre çekilmiş halde hazır olarak durur. Yani enjektöre çekme süresini bile kaybetmek istemeyiz. Çünkü uygun tedaviyle adrenalin dediğimiz ilacı verdiğimiz gibi 10-15 saniye içinde hastalar genellikle kendine geliyorlar. Ama biz bunu 10-15 saniye değil, 2 dakika değil de 5 dakika sonra verirsek kullanacağımız ilaç dozu çok daha fazla olmak zorunda. Adrenalin de fazla kullandığımız zaman bilhassa orta yaşın üstündekilerde, kalp hastalarında kalbe bağlı yan etki yapma riskleri oluyor. Bu nedenle bilhassa angiotensin converting enzim kullanan, tansiyon ilacı kullananlarda biz hızlı arttırma, aşı arttırma döneminde bunlarda yapılan çalışmalarda tansiyon düşme riski diğerlerine göre çok daha fazla olduğu bulunmuş. Biz zaten tansiyon düşmesin diye, ağır yan etkisi olmasın diye cabalarken bunu kullanan hastalarda bu ağır yan etki olması nedeniyle yaptığımız aşı tedavisini yüzümüze gözümüze bulaştırabiliriz. Yani hastanın kaşını yapayım derken gözünü çıkartma buna deniyor. O nedenle eğer biz ACE inhibitörü bir kullanan hastayı ve aşı tedavisi alacaksak, aşı tedavisi almadan evvel mutlaka kardiyoloji ile birlikte konsülte ederek bu tansiyon ilacının yerine başka bir tansiyon ilacına değiştirerek, zararı olmayan birçok var. Yani astımda zaten ACE inhibitörlerini aşı yapalım yapmayalım kullanmayı sevmiyoruz. Çünkü bizim verdiğimiz astım ilaçlarının da etkisini azaltıyor, öksürüğü arttırıyor. Bu nedenle astımlılar dikkat edin, daha belki videolarımda da vardır. Kalple ilgili, tansiyonla ilgili problemleriniz varsa beta bloker ve ACE inhibitörü tansiyon düşürücü ilaçlardan kesinlikle uzak durun. Doktorunuza söyleyin. Bunların yerine tutacak birçok başka ilaç var. Bunları verin. Yani boşu boşuna bunları kullanarak yüksek riske girmeye değmez. Sonuç olarak şunu diyorum. Eğer hastayı etüt ettik, aşı tedavisinden yarar göreceğini gördük. Diğer kriterler de uyuyor ama ACE inhibitörü tansiyon ilacı kullanıyor. Bunu doktoruna rica ederek değiştiririz. Eğer doktor değiştirmekten çekinirse kendimiz de değiştirebiliriz. Yani burada kullanabileceğimiz kalsiyum antagonistleri var, tansiyon düşürücü olarak diüretikler var. Basit bir şey, yani zor bir şey de değil. Aşı tedavisini alabiliriz. Ama neymiş? Alerji tanısı koyduktan sonra esas problem başlıyor. Yani alerji tanısını koyduktan sonra biz tedavide hastaya yararımız daha fazla olacaksa tedaviye alıyoruz. Tabii aşı tedavisinin en büyük özelliği hastayı ömür boyu astım ilaçlarının, ki çoğu kortizonludur, kullanmaktan kurtarmak. Yani en büyük derdimiz o. Aşı tedavisi olanlar ömür boyu ilaç kullanmaya mahkum olmuyorlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Önümüzdeki videoda yine aşı tedavisinde tartışılan Çoklu solunum alerjisi, alerji aşı tedavisi alınır mı, alınmaz mı? Ondan bahsedeceğim. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sağlıklı, astımsız, sportmen günler diliyorum. Görüşmek üzere.